Meslek Atölyesi'nden hepinize merhaba. Bugün sizlerle kapasitör bağlantısı nasıl yapılır hep beraber inceleyeceğiz. Kapasitör değişimi yapmadan önce nereden hangi kablo geldiğini iyi bilmemiz gerekir. Klimalarda kompresörden 3 adet kablo gelir. Bu klimamızda kahverengi, mavi ve kırmızı renkli kablolar kompresörün şurada gördüğümüz uçlarından geliyor. Avometre ile ölçtüğümüz zaman bu kabloların kahverengi olanı ortak uç C ucu, kırmızı olanı ana sargı R ucu, mavi olanı ise yardımcı sargı S ucu olduğunu tespit edebiliriz. Kompresör uçlarını bu şekilde kenara ayırdık. İkinci olarak şu şekilde fan motorundan gelen, şöyle göstereyim. Şu şekilde şuradan fan motorundan gelen kablomuz var. Buradan da yine aynı şekilde 3 adet kablo geliyor. Bunların da yine avometre ile ölçümlerini yaptıktan sonra sarı olan kablonun ortak uç yani C ucu, kırmızı olan kablonun ana sargı R ucu, mavi olan kablonun ise yardımcı sargı S ucu olduğunu bulabiliriz. Evet, kapasitörün uçlarında bulunan soketleri ellerimizle şu şekilde çekerek söktük. Kapasitörümüzü çıkardık. Kapasitörümüze bakıyoruz. Üzeri biraz deforme olmuş. Lakin bunun 35 bölü 1,5 mikrofarad değer olduğunu dikkatli bakarsak görebiliriz. 35 mikrofarad kompresörün, 1,5 mikrofarad ise fanın sargı uçlarının kapasitesini gösterir. Bu kapasitörün ölçümlerini yaptık ve arızalı olduğunu gördük. Evet, 35 mikrofarad değeri olan kapasitörümüzü söktükten sonra bu gibi işlemlerde arkadaşlar genellikle bir büyük değer olan kapasitör takmak önerilir. Yani 35 ise 40'lık ya da 45'lik kapasitör. Örneğin 45'lik ise bir büyüğü olan 50 mikrofaradlık kapasitör takmak daha uygun olur. Bizim elimizde şöyle gördüğümüz gibi 45 mikrofaradlık bir kapasitör olduğu için şimdi bu klimamıza bunun montajını gerçekleştirelim. Kapasitörünü değiştirmiş olalım. Şimdi öncelikle kompresörden gelen 3 adet kablomuzdan kırmızı olan ana sargıydı, mavi olan yardımcı sargıydı. Kahverengi olan ise besleme hattı olan ortak ucumuzdu. Şimdi burada ana sargı ucumuz kırmızı olan Kapasitörde şurada gördüğümüz gibi C ucuna bağlanır. Diğer yardımcı sargı olan mavi kablomuz ise kompresörden geldiği için herm ucuna bağlanır. Herm ucuna bağlantısını yaptık. Şurada da görüyorsunuz herm ucunu. Diğer kahverengi kablomuz, yani ortak uç olan kablomuz ise haberleşme ünitesinden ilgili alana bağlanır. Sıra geldi fanın kablolarını bağlamaya. Yine fanın kablolarından da avometre ile ölçümlerimizde gördüğümüz gibi kırmızı kablo yine ana sargı ucumuzdu. Mavi kablo ise yine yardımcı sargı ucumuzdu. Burada da yine aynı şekilde ana sargı ucumuz, yani kırmızı kablomuz C ucuna bağlantısı yapılarak montajı edilir. Gördüğünüz gibi ikinci C ucuna ikinci kablomuzu da bağlamış olduk. Diğer mavi olan kablo ise, fandan gelen kablo ise kapasitörün fan yazan bölümüne, bakın diğerinde herm yazan kısma, yani kompresörden gelen kabloyu herm yazan kutba bağlamıştık. Burada fandan gelen yardımcı sargı ucumuz fan yazan bölüme montajı yapılarak takılır. Şu şekilde bağlantısımız devam ediyor. Fanın da diğer ortak uç olan sarı kablosu haberleşme bloğunda, yani haberleşme klemensinde ilgili alanına bağlanarak besleme gerilimi fana gönderilir. Dört yollu vananın 2 adet solenoid bobininin kablosu bulunur. Bunlardan birini kapasitörün yine C ucuna, diğerini ise yine haberleşme klemensinde bulunan, bakın şuradan görüldüğü gibi, şöyle yaparsak biraz daha net görünür sanırsam. Şuradan görüldüğü gibi biri kom ucuna, C ucuna bağlandı. Diğer kablosu ise haberleşme klemensinin ilgili alanına, dört yollu vana için ayrılan alanına bağlanmış oldu. Bu şekilde kapasitörümüzün şu anda montajı bitmek üzeredir. Son olarak kapasitörün de bir besleme gerilimine ihtiyaç duyduğu için haberleşme klemensinden ilgili alandan bulunan kabloyu yine getirip C ucuna bağlamamız gerekir.
Şu anda bu klimamızın kapasitör değişimi gerçekleşmiş oldu ve kablolarını doğru bir şekilde yerine yerleştirmiş olduk. Evet arkadaşlar, klima kapasitörleri nasıl bağlanır hep beraber gördük. Sorularınız için bana mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.